Atla.
Okey abi. Kapı var burada, gel.
Bu ne?
Ulan o kim enayi en son atlayan düşüyordu.
Bir kapı varsa açılmıyor.
Oo, karşısı sıkıntı.
Bu ne abi? Hiçbir şey yok. Bir şey yok.
Aha.
Ha, burada da çıkış kapısı var.
Tala şunu al götür.
Denesene Tala.
Ver Tala'ya. Tal götür onu dışarı.
Bu yangın çıkışından götür işte.
Bir dakika. Tek bir malzeme. Bunu götürebiliyorum sadece. Bak bir şey alamıyorum.
Aynen oğlum, o ağır zaten. Bu bayağı pahalı. Tam burada yangın çıkışı var.
Tamam.
Burada burada oğlum.
Nereye gidiyorsun?
Ya oğlum.
Allah Allah, delireceğim.
<laughs> Allah Allah. Ne kadar ballı bir adam bu ya.
<laughs> Allah.
Tala bırak buraya, alırız sonra.
Aynen.
İyi tamam.
Anahtarı bıraktım.
Bak sen şu işe ya. Bak sen şu işe ya.
Bir şey var lan.